Arkadaşlar çok fazla yorumlarda kapağım kilitlendi, menteşe kilitlendi, tekrar geri takamıyorum diye yorumlar geliyor. Şimdi bunu size göstereceğim, anlatacağım. Tekrar kapak nasıl sökülür, takılır onu göstereceğim. Menteşeleriniz kilitlendiğinde nasıl açılır onu göstereceğim. Öncelikle şu iç camımı herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için çıkartıyorum. Kapağımı açarken bakın şuralarda kilitler var. Bunları sonuna kadar açacaksınız. Bir tane de bu tarafta var. Bakın sonuna kadar getirdim. Bunlar tam olarak açılmazsa kapağı çıkarttığınızda menteşeler kilitlenir. Kapak kendi halinde bıraktım. Bakın kilitlendi. Kapağımı az bir şey kaldırıyorum ve yerinden çıkartıyorum. Kilitlenme olayı nasıl oluyor onu da gösterelim. Bu mekanizma, yani kilit parçası buraya tam oturmazsa, şu kısma gelirse menteşe kendisini kapatır. Bunun içerisinde çok kuvvetli bir yay var. Bu yayın kuvvetiyle kendini kapatır. Evet. Menteşeyi kapatıyorum. Şu anda menteşem kilitlendi. Bu pozisyonda ne kadar kaldırırsanız kaldırın bunu açamazsınız. Şimdi burada menteşelerde iki çeşit menteşe var. Birisinde şu kısımda bir delik var. Bizim bu menteşemizde delik yok. Delik varsa eğer tornavidayı bu delikten geçiriyorsunuz ve bu şekilde kaldırıyorsunuz. Eğer bizim fırınımızda olduğu gibi bir delik yoksa bakın şu mekanizma geriye doğru geliyor. Bakın. Geriye doğru çektirdim. İnce uçlu bir tornavida. Arasına soktum. Bakın tam dilin damağına, bakın tam oturdu. Ve kasıyorum. Yayın kuvveti yenildi. Ve elimle de geri ittirebiliyorum. Kilidimi tekrar kuruyorum. Yerine oturtturdum. Tekrar kapağımızı yerine oturtturuyoruz. Oturttururken de menteşeleri yuvalarına geçirdim. Kapağı bıraktım. Kapağı az bir şey aşağı esnetip kilit parçalarını tam tersine oturtturuyorum.
Ve kapağımızı kapatıyorum. Bu kadar.
Arkadaşlar, bu videoyu sizin için çektik çünkü aşırı derecede bu konuda müzdarip takipçilerim vardı. Umarım işe yaramıştır. Yorumlarda buluşuruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.